Bu ayetin cümleleri arasındaki irtibata gelelim. Evet, İnna Allaha la yestahyi en yadribe meselen ma ba'udeten fema fevkaha cümlesi onların irad ettikleri aşağıdaki müteselsil itirazları reddediyor. 1. Allah'ın beşer ile konuşmasında ve onlara kahru itap etmekte ve onlardan şikayet etmekte ne hikmet vardır? Halbuki bu gibi şeylerden anlaşılır ki alemde insanın da başka bir tasarrufu, bir tesiri vardır. 2. İnsanlar arasında cereyan eden konuşmalar gibi temsillerin getirilmesi, zira bu Kur'an'ın beşer kelamı olduğuna alamettir. 3. Kelamın arkasında, üslupların arasında insanın timsali görünür. 4. Hakaik temsilatla tasvir ediliyor. Bu ise hakikati izhar etmekten aciz olduğuna delalet eder. 5. Getirilen temsiller adi temsillerdir. Bu ise mütekellimin zihni inhisar altında olduğuna emaredir. 6. Hakir ve kıymetsiz şeylerden temsiller getiriliyor. Bu da mütekellimin zayıf olduğuna delildir. 7. Getirilen temsillere mecburiyet olmadığından terki zikrinden evladır. 8. Bilhassa ehli izzetin haya ederek tenezzül etmedikleri şeylerden temsil getirilmiştir. Kur'an-ı Kerim bu itiraz silsilesini "İnna Allaha la yestahyi en yadribe meselen ma" ila ahir cümlesiyle bir darbede kırmış ve yıkmıştır. 1. Eşyanın iç yüzleri yüksek ve şeffaf olduğundan bu yüzlerden bahsetmek azamet ve celale münafi olmadığı gibi uluhiyetin iktizası üzerine dış yüzleri çirkin görünenlerin bahsedilmekten, zikredilmekten hariç tutulmaları uluhiyet kanununa muhaliftir. Çünkü bir hakim tebasından çingeneleri hukuku medeniyeden ihraç etmez. 2. Belagat ve hikmetin iktizası üzerine hakir manaları ifade için hakir temsillerin zikrinde bir muhalefet yoktur. 3. Adi temsillerde bir beis yoktur, terbiye ve irşat öyle ister. 4. İnayet-i ilahiyenin iktizası üzerine hakaik temsilatla tasvir edilir. 5. Rububiyet ve terbiyenin iktizasına binaen insanları kendi aralarında cereyan eden muhavereleri, üslupları, şiveleriyle irşad etmek lazımdır. 6. Hikmet ve nizamın iktizası üzerine Cenab-ı Hakk'ın insanlar ile konuşması zaruridir. Hülasa, Cenab-ı Hak insanlara cüz-i ihtiyari vermekle onları alemi ef'ale mastar yaptı. O alemi ef'ali bir nizam altına almak üzere kelamını yani Kur'an'ını da o alemi ef'ale gönderdi. Binaenaleyh tanzif ve tanzim için yapılan ilahi bir program itirazlara mahal olamaz.
فَأَمَّا الَّذ۪ينَ آمَنُوا فَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّهِمْ. Bu cümleyi evvelki cümle ile bağlayan alakaya gelince, evvelki cümledeki hükmü ispat için bu cümle bir delilin yolunu gösteriyor ve zihne gelen vehimleri de def ediyor. Şöyle ki, her kim inayet-i ezeliye ile rububiyet-i ilahiyeyi göz önüne getirip Allah canibinden kudretin azameti altında bakarsa, ba'udeten ve emsaliyle getirilen temsillerin belagat kanunlarına muvafık ve Cenab-ı Hak'tan hak olduğunu tasdik eder. Fakat her kim nefsinin emri altında mümkinatı nazara alarak bakarsa, şüphesiz vehimler onu havalandırır, dalaletin bataklığına atar. Bu iki taife insanların meseli şöyle iki şahsın meseline benzer ki onlardan birisi yukarıya, diğeri aşağıya gider. Her ikisi de pek çok su arklarını görürler. Yukarıya giden şahıs doğru çeşmenin başına gider, suyun menbaını bulur, tatlı, temiz bir su olduğunu anlar. Sonra o çeşmeden teşaub edip dağılan bütün arkların temiz ve tatlı olduklarına hükmeder ve hangi arka tesadüf ederse tatlı ve temiz olduğunda tereddüt etmez. İşte bu itibarla kendisine vehimler tasallut etmezler. Aşağıya giden öteki şahıs ise arklara bakar, suyun menbaını göremediğinden her rast geldiği ark suyunun tatlı olup olmadığını anlamak için delilleri, emareleri aramaya mecbur olur. Bundan dolayı vehimlere maruz kalır. Edna bir vehim o kafasızı yoldan çıkarır yahut o iki taifenin misali ellerinde bir ayna bulunan iki şahsın misaline benzer ki birisi aynenin şeffaf yüzüne bakar, içinde kendisini gördüğü gibi çok şeyleri de görebilir. Öteki adam ise aynenin renkli yüzüne bakar, bir şey anlayamaz. Hülasa Allah'ın sun'una, ef'aline, kelamına, temsilatına, üsluplarına inayet ve rububiyetini mülahaza etmekle beraber Allah'ın canibinden bakmak lazımdır. Bu bakış da ancak nur-u imanla olur. Bu itibarla vehimler olsa bile ancak örümcek ağının kıymet ve kuvvetinde olur. Eğer mümkinat cihetinden cüz'i fikriyle, müşteri nazarıyla bakarsa zayıf bir vehim bile onun nazarında bir dağ gibi olur. Cudi dağını gözün rü'yetinden men eden sineğin kanadı gibi zayıf küçük bir vehim de hakikati onun gözünün görmesinden setreder. وَأَمَّا الَّذ۪ينَ كَفَرُوا ila ahir. Bu cümlenin evvelki cümle ile ciheti irtibatı. Evet, temsilat-ı Kur'aniye'deki hikmeti fehmetmek için Allah canibinden nuru imanla bakmak lazım olduğuna evvelki cümleyle işaret edilmiştir. Bu cümlede ise mezkûr temsilattaki hikmetin ademi fehmini intaç eden ve aynı zamanda evham ve bahaneler yuvasına giden yol gösterilmiştir. Şöyle ki, Alçak nefis tarafından her şeyi karanlıklı gösteren küfür zulmetiyle temsilat-ı Kur'aniye bakan olursa, tabii o temsilatın hikmetini anlayamaz, evhama kapılır. Kalbindeki marazın yardımıyla her vehim onun nazarında bir dev kesilir, tarik-i hakkı kaybeder, tereddütlere maruz kalır. Sonra istifhama, yani sorup sual etmeye başlar, içinden çıkamaz, en nihayet iş inkara dayanır, inkârın içinde kalır. Kur'an-ı Kerim ihtisar ve kinaye tarikiyle onların inkârı tazammun eden istifhamlarına "Mâzâ erâdallâhu bihâzâ mesela" cümlesiyle işaret etmiştir. Ve bu işaret içindir ki evvelki cümlede mezkûr olan ya'lemûne'ye mutabakat için burada la ya'lemûnun zikri lazım iken "Mâzâ erâdallâhu bihâzâ mesela" ila ahir denilmiştir. Yudillu bihi ketîran ve yehdi bihi ketîra. Bu cümle onların temsilatının sebebini, ille-i gayesini anlamak üzere mâzâ ile yaptıkları istifhama cevaptır. Fakat Kur'an-ı Kerim usul ittihaz ettiği icaz ve ihtisara binaen temsilatın akıbetini, yani temsilata terettüp eden dalalet ve hidayeti ille-i gayiye menzilesinde göstermiştir. Evet, dalalet ve hidayet temsilata illet olamaz. Eğer illet olsa cebir olur. Ancak temsilatın sebep ve ille-i gayesi cumhur-u avamı ikaz ve irşattır. Sanki onlar ne için böyle oldu, ne için icaz bedihi olmadı, ne için Allah'ın kelamı olduğu zaruri olmadı, ne için bu temsilat yüzünden vehimlere meydan verildi diye birçok sualleri ortaya çıkardılar. Kur'an-ı Kerim yudillu bihi ketiran ve yehdi bihi ketira cümlesiyle o sual kümesini dağıttı, şöyle ki: O temsilatı nuru iman ile tefekkür edenin nuru imanı inkişaf eder, kuvvet bulur. Küfür zulmetiyle ve tenkit hırsıyla bakanın da zulmeti ziyadeleşir ve gözü kör olur. Çünkü nazaridir, bedihi değildir. Evet, bu temsilat temiz ve yüksek ruhları mülevves ve alçak ruhlardan tefrik içindir. Bu da yüksek istidatları neşv-ü nemalandırmakla pis istidatlardan temyiz içindir. Bu dahi sağlam fıtratları mücahede ile bozuk ve hasta fıtratlardan ayırmak içindir. Bunu da imtihanı beşer istilzam ediyor. Bunu dahi sırrı teklif iktiza etmiştir. Teklif ise saadet-i beşer içindir, saadet ise tekemmülden sonradır. Sual: Diyorsun ki teklif saadet içindir. Halbuki ekseri nasın şekavetine sebep tekliftir. Teklif olmasaydı bu kadar tefavütü şekavet de olmazdı.
Cevap: Cenab-ı Hak verdiği cüz-i ihtiyari ile ef'al-i ihtiyariye alemini kesbiyle teşkil etmeye insanı mükellef kıldığı gibi ruhu beşerde vedia olarak ekilen gayri mütenahi tohumları sulamak ve neşvu nemalandırmak için de beşeri teklif ile mükellef kılmıştır. Eğer teklif olmasaydı ruhlardaki o tohumlar neşvu nema bulamazdı. Evet, nev-i beşerin ahvaline dikkatle bakılırsa görülür ki ruhun manen terakkisini, vicdanın tekamülünü, akıl ve fikrin inkişaf ve terakkisini telkih eden, yani aşılayan şeriatlardır. Vücut veren tekliftir, hayat veren peygamberlerin gönderilmesidir. İlham eden dinlerdir. Eğer bu noktalar olmasaydı, insan hayvan olarak kalacaktı ve insandaki bu kadar kemalat-ı vicdaniye ve ahlak-ı hasene tamamen yok olurlardı. Fakat insanların bir kısmı arzu ve ihtiyarıyla teklifi kabul etmiştir. Bu kısım saadet-i şahsiyeyi elde ettiği gibi nev'in saadetine de sebep olmuştur. Ama insanların büyük bir kısmı ihtiyarı ile küfrü kabul ve tekalifi ilahiyeyi reddetmişlerse de teklifin bazı nevilerinden süzülen terbiyevi, ahlaki vesaire güzel şeyleri aldıklarından teklifin o nevilerini zımnen ve ıstıraren kabul etmiş bulunurlar. İşte bu itibarla kâfirin her sıfatı ve her hali kâfir değildir. Sual: İnsanlardan büyük bir kısmın şekaveti meydandayken yalnız küçük bir kısmın saadeti nasıl nev'in saadetine sebep olur ki şeriat rahmettir diyorsunuz? Halbuki nev'in saadeti ya bütün efradın veya kısmı ekserisinin saadetiyle olabilir. Cevap: Altına 100 yumurta bırakılan tavuk o yumurtadan 20'sini civciv çıkarıp 80'ini ifsat etse bu tavuk yumurta nev'ine hizmet etmiş olur. Çünkü bir civciv 1000 yumurtanın annesi olabilir. Veya 100 tane çekirdek toprağa ekilse ve su ile sulanıp bilahare 20'si neşvunema bulup hurma ağacı olsa ve 80'i çürüyüp mahvolsa, 20 çekirdeğin sümbüllenip ağaç olmasına sebep olan su elbette çekirdek nev'ine hizmet etmiş olur. Veyahut bir maden ateşte eritilse, beşte biri altın, mütebakisi toprak çıksa, elbette ateş o madenin kemaline, saadetine sebep olur. Binaenaleyh teklif de insanların beşte birini kurtarsa, o beşte birin saadet-i nev'iyye sebep ve amil olduğuna kat'iyetle hükmedilebilir. Mahaza, yüksek hissiyat ile güzel ahlakın neşvu neması ancak mücahede ve içtihatla olur. Evet, sağ el daima çalıştığı için sol elden daha kuvvetlidir ve bir hükümet mücahede ettikçe cesareti artar, terk ettiği zaman cesareti azalır ve bin netice cesaret de hükümet de söner, mahvolur. Ve keza her şeyin ve her işin tekamülü zıtlarının mukabele ve rekabet etmeleriyle olur.
Mesela hidayetin tekamülüne dalalet yardım ettiği gibi imanın tekamülüne de küfür yardım eder. Çünkü küfür ve dalaletin ne derece pis ve zararlı olduklarını gören bir müminin imanı ve hidayeti birden bine çıkar. Bu iki cihet teklifin eser ve semeresidir ve bu iki cihet itibariyle teklif saadet-i nev'iyenin yegane amilidir.